Merhaba sevgili Oğlak Burcu. Ocak 2025, sizin için güçlü bir başlangıç ve önemli değişimlerin kapısını aralayacak bir ay. Hayatınızdaki hedefleri yeniden değerlendirmek, uzun vadeli planlar yapmak ve kendinizi daha güçlü bir şekilde ifade etmek için bu ayın enerjilerinden fazlasıyla faydalanabilirsiniz. Gelin, bu ay sizi neler beklediğine birlikte bakalım. Kariyer ve hedefler. Öncelikle bu ayın odak noktası kariyeriniz ve hedefleriniz olacak. Satürn'ün etkisiyle planlı, disiplinli ve kararlı bir tavır sergilemeniz gerekecek. Özellikle 8 Ocak'ta Merkür'ün sizin burcunuza geçişi, iletişim becerilerinizi ve analitik zekanızı bir üst seviyeye taşıyor. Bu tarih sonrası iş görüşmeleri, stratejik planlar veya uzun vadeli projeler için adımlar atmak adına mükemmel bir zaman. Ancak dikkat edin. Merkür geçtiğimiz ay retro hareketten çıkmış olmasına rağmen, gölgeli etkileri Ocak ayının başında hissedilebilir. Bu yüzden büyük kararlar alırken detaylara ekstra özen göstermelisiniz. İlişkiler ve aile. Şimdi duygusal dünyanıza dönelim. 14 Ocak'ta Yengeç burcunda gerçekleşecek dolunay, ailevi konuları, ilişkileri ve duygusal bağlarınızı aydınlatacak. Bu dolunay, geçmişte kalmış konuları tekrar masaya yatırabilir. Özellikle aile bireyleriyle bazı hassas konular gündeme gelebilir. İş hayatınız ve özel yaşamınız arasındaki dengeyi sağlamakta zorluk çekebilirsiniz. Ancak endişelenmeyin, sevgili Oğlak. Bu dolunay aynı zamanda sizi duygusal anlamda güçlendirecek ve bağlarınızı daha sağlam bir temele oturtma fırsatı sunacak. Bu dönemde şunu unutmayın, empati ve anlayış, çatışmaları çözmenin anahtarı olacak. Neyse ki, 3 Ocak'ta Venüs Balık burcuna geçiyor ve bu geçiş, iletişimde daha empatik ve nazik olmanızı kolaylaştıracak. Bu enerji, ilişkilerinizde şefkat ve yaratıcılığı artıracak. Sağlık ve kendinize yatırım. Ocak ayında duygusal ve fiziksel sağlığınıza özen göstermek çok önemli olacak. Dolunayın etkisiyle ruh halinizde iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Ancak meditasyon, yoga veya doğada zaman geçirmek gibi yöntemler size büyük bir rahatlama sağlayabilir. Ayrıca iş yükünüzü dengelemeyi unutmayın. Özellikle ayın ortasından sonra enerjinizin daha verimli olduğunu hissedeceksiniz. Bu dönemde yeni bir sağlık rutini oluşturmak ya da zihinsel gücünüzü artıracak bir hobiye başlamak harika bir fikir olabilir.
Astrolojik dönüm noktaları. Gelin, bu ayın önemli astrolojik tarihlerine bir göz atalım. 3 Ocak, Venüs Balık burcuna geçiyor. Bu transit, yaratıcılığınızı ve empati yeteneğinizi güçlendirecek. 8 Ocak, Merkür Oğlak burcunda. Kariyer ve iletişimle ilgili konularda başarı sizinle. 14 Ocak, Yengeç burcunda dolunay. Aile, ev ve duygusal güvenlik ön planda olacak. Sevgili Oğlak, bu ayın ana teması disiplin, denge ve dönüşüm olacak. Satürn'ün liderliğinde adımlarınızı sağlam atın. Ancak dolunayın duygusal etkileriyle içsel huzurunuza da öncelik vermeyi unutmayın. Ocak ayı sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda yıl boyunca başarıya ulaşmanız için gereken temelleri atacağınız bir dönem.